Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Gülçin Karakaya iddiası, İbrahim Tatlıses'ten nankör isyanı. Eski sevgili Gülçin Karakaya tarafından barışma isteğinin geri çevrildiği iddia edilen İbrahim Tatlıses'ten nankör çıkışı geldi. kırk üç yaş küçük eski sevgilisinden hiç beklenmediği bir yanıt aldığı konuşulan ünlü türkücü, ya hep sileceksin ya da hiç anmayacaksın paylaşımıyla adından söz ettirdi. Yaşadığı sağlık sıkıntılarının ardından sağlığına kavuşup yıllar sonra sahnelere geri dönen İbrahim Tatlıses, sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşım dikkatleri üzerine çekti. İbrahim Tatlıses Gülçin Karakaya aşkı magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Kendisinden kırk üç yaş küçük sevgilisiyle evlendiği söylenilen yetmiş yaşındaki sanatçı bir süre önce Karakaya ile sessiz sedasız yollarını ayırdı. İddialara göre İbo Show çekimleri için sık sık İstanbul'a gelen İbrahim Tatlıses sevgilisiyle yeniden barışmak istedi. Ancak Karakaya bu isteği reddetti. İkinci sayfada yer alan habere göre eski sevgilisi İbo'nun telefonlarına bakmadığı gibi bir de nispet paylaşımlar yaptı. Bu durum İmparatoru lakaplı sanatçıyı çok kızdırdı. İbrahim Tatlıses paylaşımında bazıları vardır ki hiçbir şey yaşatmamışsın onlara, ne yapacaksın mesela? Ya hepten sileceksin ya da hiç anmayacaksın. Çünkü onlar anılmaya bile değmezler. İşte Allah insanları onlardan etmesin, hele nankörlerden hiç etmesin ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.